İran yalnızca bir toprak değil, ilahi bir direnişin adıdır. Ne Doğu ne Batı, yalnızca İslam sloganı bir coğrafi tercihten çok bir ruh haline dönüştü. 1978 boyunca Tahran'dan Kum'a, Meşhed'den Abadan'a protestolar dalga dalga yayıldı. Cuma namazları eylem gününe dönüştü. Askerî yönetim ilan edildi. Gösterilere ateş açıldı, binlerce insan öldürüldü. Yüz binlerce insan kefen giyerek sokaklara çıkıyor, Şah'ın mermilerinden korkmadığını göstermek için kendi mezarlarını kazıyordu. Şah düzeninin kurtarılması için ortaya birçok uzlaşma önerisi atılıyordu. Ancak ne sokaklara çıkan öfkeli halkın ne de hareketin etkili politik önderine dönüşmüş Hümeyni'nin geri adım atma niyeti vardı.
So there is no alternative to fighting.
بنابراین هیچ نوع راه حلی جز جنگ با شاه نیست.
هیچ راه حلی نیست.
There is no any other solution but to fight.
Sonunda geri adım atan halk değil, ordu oldu. Şah yenilmiş ve ülkeyi bir daha geri dönmemek üzere terk etmek zorunda kalmıştı. 1 Şubat 1979'da Humeyni, 15 yıllık sürgünden döndüğünde havaalanında milyonlarca kişi onu ruhumuzsun Humeyni sloganıyla karşıladı. 11 Şubat günü ise İran Radyosu şöyle duyurdu. Burası İran'ın sesi, gerçek İran'ın sesi. Devrim kazanılmıştı. Ve devrim siyasi iktidar değişiminden ibaret değildi. Halkın kendi kaderini ilk kez sahiplendiği andı. Öte yandan İslamcı mollalar kendi siyasi programlarını hayata geçirmek için herkesten daha hızlı ve örgütlü bir şekilde harekete geçmişlerdi bile.